Merhaba, ben Mehmet Şeker. Gül Masalı dizisinde Ali karakterini canlandırıyorum ve sizlerden gelen soruları cevaplıyorum. Yapar mıyım? Yaparım. Bir şey söylendi hemen atılıyorum ya. Biraz zorlandım. Galiba bu. Galiba hala yanlış söylüyor da olabilirim bazen. O anın heyecanıyla beraber. O soru sorulduğunda var olan rahatlığım da gidiyor. Bu soruyu sevmiyorum ben. Karakterimle benzer ve farklı yanlarım var mı? Ee, Ali gibi severim ben de sevdiğim insanı. Ama Ali kadar da her şeye evet demeyen bir karakterim var. Karakterimin en çok hangi huyunu seviyorum? Ben de Ali gibi candan, samimi ve sevdikleri için her şeyi yapabilecek biri olmayı isterim. En sevdiğim repliğim Ali'nin sloganı gibi bir şey bu. Yapar mıyım? Yaparım. Mehmet olarak karakterime bir tavsiyede bulunacak olsam, yürüdüğün yolda devam et, Nurbanu'yu sakın bırakma, Isparta çok güzel. Sette beni en çok güldüren kişi partnerimi oynayan Yağmur Başkurt ve Ayşenil abla. Kendisi beni çok güldürüyor. Sette ilk günüm çok heyecanlıydı. Ekip çok sıcakkanlıydı. Isparta halkı çok sıcakkanlıydı. Sanki hep buradaymışım gibi. Karakterim nasıl biri? Ali gerçekten çok iyi kalpli biri. Çok saf, çok temiz ama bunun yanında akıllı, atik bir adam. Ee, dostları için, sevdikleri için yapamayacağı hiçbir şey yok. Özellikle de sevdiği kadın Nurbanu için yapamayacağı hiçbir şey yok. Yaptığı işi, Isparta'yı ve çevresindeki insanları çok seviyor. Neşeli bir adam ya Ali. Gül Masalı'nda şu andaki karakterimi oynamasaydım, e, Toprak karakteri bir göz kırpmıyor değil bana. Ama Sırrı da güzel. Vallahi hepsi güzel ama ben Fatma Ana'yı seçiyorum ya. Hiç oynayamayacak olsam da Fatma Ana karakterini isterdim. Çünkü kendisi her şeye hakim, bilge, böyle ne konusu altında derin bir mana varmış gibi. Ve eğlenceli bir karakter. Çok eğlenceli bir karakter. Bence setin en düzenlisi ve en tez canlısı. Bu soruya kendi adıma cevap verebilirim. Tüm ekip arkadaşlarım, tüm oyuncu arkadaşlarım çok düzenliler. Ama ben birazcık tez canlıyım. Galiba aralarında en tez canlı benim. Çünkü bir şey söylendi hemen atılıyorum yapmak için. Gülmekten çekmeye zorlandığım bir sahne, göl sahnesinde çok güldüm. Ee, partnerim suya düşüyordu ve ben onu sudan çıkarmak için suya atlıyordum. Bu sahnede çok eğlendim, çok güldüm. Biraz <laughs> zorlandım. Çekerken aşırı duygulandığım bir sahne, e, Toprak'la konuştuğumuz bir sahne vardı. Onun derdini dinlediğim bir sahne. Bu sahnede de duygulandım gerçekten. Gün içinde en çok kullandığım kelime şu sıralar karakterimin yapar mıyım? Yaparım repliği. Çocukluğuma dair en çok özlediğim şey ailemle beraber böyle denizden <laughs> geldikten sonra hiçbir dert tasa düşünmeden böyle uykuya dalmak. Galiba bu.
Asla vazgeçemeyeceğim zevkim kedimle böyle baş başa oturmak. Onu böyle kucağıma alıp severek bir şeyler izlemek. Galiba bundan vazgeçemem. <laughs> Rezil olduğum dediğim bir an e, oldu. Ben Antalya arkadaşlarımın yanına gidecekken yanlış otobüse binip Rize'ye gittim. Ve bunu da Rize'de fark ettim. <laughs> Uyuduğum en <laughs> ilginç yer bir tane sandalın içi. Öğlen vakti sıcakta. Denizin ortasında. Hiç lakabım oldu mu genelde bana soy ismimle hitap ederler. Şeker olarak. Şeker derler. Takıntım var mı? Birazcık düzenliyimdir evimde. Düzenli olmasını isterim. Takıntım bu galiba. Bana göre küfür etmeden küfür etkisi yaratan bir cümle eğer doğru tonda söylenirse yürü git. Telaffuz etmekte zorlandığım bir kelime şu anda yok ama daha önce muayenehaneydi. Galiba hala <laughs> yanlış söylüyor da olabilirim bazen. Hangi hareketi yapan insanları derhal hayatımdan uzaklaştırırım? Ee, nezakete kabalıkla karşılık veren insanlara tahammülüm olmuyor. Onları direkt hayatımdan uzaklaştırırım. En son söylediğim yalan, İstanbul'da olmama rağmen anneme İstanbul'da olmadığımı söyledim. Çünkü iki üç günüm vardı. Ona gidemeyecektim. Üzülmesin diye söylemedim. Bazı anlarda e, yapamayacağım şeyleri de, daha önce hiç yapmadığım şeyleri de yapabiliyorum. O anın heyecanıyla beraber. En çok e, neyime iltifat alıyorum? Galiba neşeli olmam. İnsanlar genelde bunu överler. Ne kadar neşeli olduğumu, güldüğümü. Ekseriyetle de böyledir. Evet, gönderdim. WhatsApp'ta yanlışlıkla askerlik yaptığım dönemde sevgilime atacağım mesajı komutanıma atmıştım. Dinlemekten asla sıkılmadığım bir şarkı var. Barış Manço'dan Dönence şarkısı. Ne kadar zaman geçerse geçsin hep dinlerim. Sorulmasından rahatsız olduğum bir soru. Genelde bana rahat mısın diye sorulmasından çok rahatsız olurum. Çünkü rahatsızsam o ortamda bulunmuyorum zaten. O soru sorulduğunda var olan rahatlığım da gidiyor. Bu soruyu sevmiyorum ben. Ben Mehmet Şeker, sizden gelen soruları cevapladım. Çok eğlendim. Umarım siz de cevaplardan eğlenirsiniz. Ee, Gül Masalı dizisinde gerçekten çok güzel bir ortamda çalışıyoruz. Isparta'ya, Isparta halkına ve sizlere çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Gül Masalı YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.